Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Egea ile yolculuk yapacağız ve bunu size aktarabildiğimiz kadar aktaracağız. Güzel bir video olmasını düşünüyorum. Güzel bir hava var. Bazen yağıyor, bazen güneş açıyor. Şu anda Antalya'da hava çok değişik. Onun için bu güzel bir havada sizlere de yolculuk yapmak istedik aslında. Aracımızın cam suyu bitmiş. A101'e de yeni cam suyu gelmişti. Geçen onu görmüştüm. Eksi 30 derecede antifrizli cam suyu. A101'e gireceğiz. Onu alıp deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. A101'de var mı yok mu şu anda gerçi bilmiyorum ama bakalım, hem A101'e girip bir de ona bakıp aracımızın da cam suyunu değiştireceğim. O zaman video başlasın. Yolda tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan selam. Yolculuğumuza başladık. Kısa bir yolculuk olacak. Zaten dediğim gibi daha önce videomuzun başında da. Bu arada kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımızı da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda baya baya serimiz var, baya içeriğimiz var. Bunun için kanalımıza göz atmayı unutmayın. Bugün hem biraz yolculuk yapalım hem de birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada Melih'e de çok teşekkür ediyorum. Şu anda çekimimizi yapıyor. Telefonumuzu sabitleyemiyoruz, kameramızı sabitleyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü üstünde sunroofumuz yok maalesef. Camlara sabitlesem güzel bir açı yakalayamıyorum. Onun için böyle şimdi bu şekilde çekim yapıyoruz. Hani umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz zaten yorumlar kısmında belirtin ki biz de bu soruna bir çözüm bularak daha güzel çekimler gerçekleştirelim arkadaşlar. Melih'ten şöyle biraz denizi çekmesini istiyorum. Deniz kenarından gidiyoruz. Bugün denizde hafif dalga var ama bu dalgalar yavaş yavaş büyüyeceğini söylüyorlar. Sabahleyin de fırtına olacağına dair açıklamalar da bulundular arkadaşlar. Ama şimdilik kara bulutlar üzerimizde. Bakalım <laughs> ne olacak. Allah inşallah kazasız belasız bize yağmurunu nasip eder. Deniz demişken arkadaşlar 2 gün önce, yanlış hatırlamıyorsam ya da 3 gün önce Nijerya'da bu Mozart adlı yük gemimizden kaçırılan 15 adet mürettebat halen daha arkadaşlar bugün de ulaşılamadı kendilerine. Yani bayağı sıkıntı. Ne bileyim yani onların ailelerin yerine koyduğumuz zaman kendimizi gerçekten insan bizde olsa nasıl dayanırız diye. Bu arada lastik sinyali verdi. Hemen şöyle biz bir kenara geçelim. Lastik mi soldu acaba? Dörtlerimizi yakalım arkadaşlar. Yani videoda da tam denk geldi. Araç alarm veriyor. Hemen ben bakalım, bir saniye inelim aşağıya. Yani şöyle bakalım. Lastik basınç ikazı verdi ama yok yani. Şöyle bakınca Neyse bir sıkıntı yok. Bakalım bir istasyona gidelim. Havalarını kontrol edelim. Çünkü lastik basınç uyarısı verdi. Arkadaşlar bir anda lastik basınç uyarısı verdi. Ben de acaba dedim hani lastiklerde mi bir sıkıntı var? İndim hemen bir kontrol ettim ama yok, yani bir görünürde bir şey yok. Belki hani kış olduğu için kış ayındayız. Belki lastiklere inmiş olabilir. Şimdi bir hazır çıkmışken dışarıda bir yakıt istasyonundan lastiklerini kontrol ettirmekte fayda var arkadaşlar. Hala da ibremiz sönmedi. Neyse onu birazdan kontrol ettiririz. Şey diyordum, Nijerya'da hala da bakın o adamlar kaçırıldı. Hala da bir haber alınamıyor. Yani çok kötü. İnsan kendisini onların yerine, yani o ailelerin yerine koyduğu zaman ne yapardı bilemiyorum yani. Ben bizde olsa, yani bende olsa gerçekten nasıl dayanırdım? Yani işte deniz haydutluğu, yani o şirketin sahibinde suç var arkadaşlar. Çünkü gemilerde guard bulunmak zorunda. Yani guard dediğimiz silahlı güvenlik görevlileri arkadaşlar. Yani o gemide yanlış bir bilgi aktarmıyorsam silahlı güvenlik yok. Gemide silah da yokmuş. Bu yüzden koruma sıfır. Böyle olunca da haydutlar saldırınca direkt gemiyi ve o gemideki 15 kişiyi de rehin aldılar. Yani Allah yardımcılar olsun arkadaşlar. Bunu da değinmek istedim. Dün akşamdan beri bunu araştırıyorum da. Hani gerçekten yazık, o insanların ailelerine yazık yani. Umarım en kısa sürede sağlıklı bir şekilde ülkeye geri gönderilirler. Bakın bu arada dere temizleme çalışmaları arkadaşlar. Vinçle dereyi temizliyorlar. Burada büyük bir dere var. Denize dökülüyor dere. Onu temizleme işlemleri sürüyor. Dışarıda bayağı soğuk bir hava var. Şu anda 14 derece gösteriyor ama yağmur yağıyor. Biraz önce yağıyordu. Birazdan bir daha yağacak diyorlar. Klimamızı
Kimseyi sevme, kimseye gitme. Sakın beni kandırma, dolandırma, beni aldatma.
Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme,
Kimseye gitme. Sakın beni kandırma, dolandırma, beni aldatma.
Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme. Sakın beni kandırma, dolandırma, beni aldatma. Yalnız beni beni.
hemen şöyle şele girelim. Aracımızın tekerlerini kontrol edelim.
Gelin aracımızın tekerlerinin basınçlarını kontrol edelim arkadaşlar. Tamam, yeter. Lastiklerimizin havasını yaptık arkadaşlar, kontrol ettik. Daha sonra işte sıfırladık. Sıfırlamanız gerekiyor bu araçlarda. Lastik basınç uyarısı. Oraya biraz 200 saniye basılı tuttuğunuz zaman set bölümü var, tuşu var. Ona biraz basılı tuttuğunuz zaman lastiği sıfırlıyor arkadaşlar. Yani basıncı sıfırlıyor. Yani şimdi normal ebatlarda olarak gösteriyor. Yine aynı şekilde lastiğimizin basınçları inerse, yani havası, yine alarm verecek bizlere. Bakalım şimdi bastık. Eğer yine alarm verirse demek ki lastiğimizin birisinde sıkıntı var arkadaşlar. Sonra servise götürmek gerekiyor artık. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok ondan sonra. Bakalım şimdi biraz daha yolculuk yapalım, ne olacak? Yine aynı şekilde alarm verecek mi? Eğer dediğimiz gibi alarm verirse basınç için aracımızın servise gitme zamanı gelmiş demektir. Bakalım. Yeni Egea dediğimiz gibi çok güzel olmuş. Yani bence. Makyajlanması. Yalnız onda da şu benim çok gözüme takıldı. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Ön tarafının normal Fiat logosu olmasıyla arka tarafının eski logo ile devam etmesi bence saçma olmuş. Yani ön neyse arkada odur benim gözümde. Ön tarafında normal yeni Fiat logosunu kullanıp da arka tarafta eski Fiat logosuyla devam etmek, ne bileyim, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum ben. Yağmur da yavaştan yağacak galiba. Hatta hava biraz daha kapanmaya başladı. Birkaç kere de atıştırıyor şöyle. Baya baya yağmur geliyor arkadaşlar. Yağmur dedik, yağmur başladı. <laughs> Başka bir şey isteseymişiz keşke Allah'tan. Bakın şu yol benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi böyle ağaçların altında? Yazın burası bir serin oluyor. Biliyorsunuz Antalya yazıyla meşhur. Yazın gerçekten hava dışarıda 40 dereceleri 45 dereceleri bulurken bu yol çok güzel oluyor. Trafiğe de yakalanmış olduk. Şöyle gireceğim ama sıkıştırıyor şunlar. Şimdi ne yapacaklarını bilmediğim için girmeyeyim. Bari onlara yol vermiş olalım.
Şu kenarlara araç yanaştırmasalar, park etmeseler arkadaşlar, normalde buralara yasak. Ama işte bizim insanlarımız yasak dinlemiyor maalesef. Buralara araç park etmek yasak olduğu halde araç dolu kenarlar. Ve polis arkadaşlarımız da maalesef buralara el atmıyor. Buralara el atmadıkları için de işte bu şekilde trafik oluşuyor. Yani burası normalde 3 araba alacak şekilde, yanlış hatırlamıyorsam bu yol. Yani 3 araba veya 2 araba olması lazım. Ama bir şerit yapılıyor şu anda. Hani gördüğümüz gibi iki araç yan yana duramıyor bile. Yurt içi kargo da yolda kalmış arkadaşlar bu arada. Melih'ten göstermesini istiyorum. Biz evde bugün yurt içi kargodan kargo bekliyorduk. Diyoruz niye, neden gelmedi, neden gelmedi, bu kargo nerede? Arkadaşlar kargomuz burada. <laughs> Yolda kalmışlar. Allah yardımcıları olsun. Zor ya, bunların istiyorlar arkadaşlar. Biz hani kolay sanıyoruz ama bu adamlar gerçekten çok zor şartlarda çalışıyorlar. Şimdi sokağa çıkma yasaklarında insanlar sürekli deli gibi alışveriş yapıyormuş. Bu yüzden bu kargocular da ne yapsın gariplerim. Ben biliyorum yani 2 güne bir bizim eve mesela kargo geliyor arkadaşlar, yani düşünün. Bu arada bizim basınç ışığımız hala da yanmadı. Bu da güzel bir şey. Demek ki lastiklerde bir şey yokmuş. Kışın kontrol etmemiz lazım. Aracımızın bakımlarını aksatmamamız lazım aslında. Hani dışarıdaki bakım değil de kendimiz en azından biraz şöyle bakım yapmalıyız. Onunla ilgili de bir video çektim arkadaşlar. Hani dediğim gibi kanalda bir sürü video var. Onu da izleyebilirsiniz. Evde güzelce kendiniz bakımınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa biz gibi böyle sonra telaşlanırsınız yani ışık yandığı zaman. Bu aracın belki de 2-3 aydır yapılmıyor lastik kontrolleri, basınçları için. Öyle olunca demek ki havası inmiş yani bakım zamanı gelmiş. Şöyle yaya yolunu da kapatmayalım da. Arkada biri kornaya basıyor, ambulans falan mı geliyor? Gerçi ambulans olsa herhalde sesini duyardık. Gördüğünüz gibi karşıda bir Seat Leon, yan tarafta. Farlar yakıyor. Gerçekten efsane olmuş. Arka stoplar pardon. Arkada korna çalanlar, hani sanki biz burada keyfimizden bekliyoruz. Işık yok sanki. Değişik ya, hani insanların acelesi var sanki bir yere yetişecekler yani. Hani bu kadar insan keyfine gelip de burada beklemiyor yani. Sinyalimizi verelim, sola döneceğiz. Of of, sağ taraftakine bakın. Ranger.
Şöyle küçük arabalar trafikte gördüğüm zaman o kadar çok böyle komiğime gidiyor ki arkadaşlar, yani minicik ya. Neyse arkadaşlar, yani dönüş yolunu çeker miyim bilmiyorum ama videomuzu burada kapatalım. Hani trafikteyiz zaten, sıkışkın bir zamanda sizleri de sıkmayalım. Bugün sizlere biraz şöyle sahili gösterelim dedik. Küçük bir tur yapalım dedik aslında. Hemen sinyalimizi de verelim şu şekilde. Küçük bir tur yapalım dedik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, hani uzun video mu olsun kısa video mu olsun siz karar verin. Kanalımda bir sürü içerik var dediğim gibi, girip göz atmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da bize yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşleriniz, yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Yeni kanal olduğumuz için sizin görüşleriniz bizim için çok önemli. Kendimizi geliştirmemiz açısından. Çok olumsuzluğa kaçmadıktan sonra saygı çerçevesi içerisinde yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize ve ailenize çok iyi bakın. Tekrardan sizlere saygı ve sevgiyle selamlıyorum, kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.